Merhabalar hepinize. Nasılsınız? Ben bugün gördüğünüz gibi bir alışveriş videosuyla sizinleyim. Biliyorsunuz artık 40 kere söyledim, belki sıkıldınız. Ben Ocak ayında doğdum. Bu ay benim doğum günü ayım ve genelde de ya bana sen ne istersen al diye yakın çevremden, ailemden bana bırakıyorlar tercihi ya da genelde kitapları sevdiğim için gidip kitap alıyorlar. Bugün size göstereceğim alışverişimin sponsoru da annem, babam ve kardeşim. Ailemin bana hediyesi de bir kitap alışverişi oldu. Onlar bana ne istersen al dediler. Kardeşim henüz çalışmıyor, öğrenci ama üçünün de hediyesi olarak kabul ediyorum. Çünkü sonuçta aile bütçesinden alınmış bir şey ve beni çok mutlu etti. Üçüne de çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım o zaman, güzel böyle yüklü bir alışveriş oldu. Uzun zamandır istediğim bazı klasik kitapları aldım daha çok yoğunlukla. Sizin de merak ettiğiniz ya da aralarında okuduğunuz kitaplar varsa lütfen benimle görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. <clears throat> Öncelikle Yaşar Kemal'in İnce Mehmetlerinin 1. ve 2. ciltlerini aldım. Benim yakın zamanda bir başarısızlıkla sonuçlanan Yaşar Kemal okuma girişimim oldu. O da Demirciler Çarşısı Cinayeti. Gerçekten çok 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 detaylı doğa tasvirlerinin olduğu bu kitabı ben okurken çok zorlandım. İnce Mehmet ise pes etmeyip üzerine üzerine gitmek için aldığım diğer Yaşar Kemal kitapları oldu. Umarım okuyabilirim. Çok aslında okumak istediğim, sık okumak istediğim bir yazar ama bilmiyorum nasıl olacak. Bir diğeri Sebald Austerlitz. Şimdi Sebald'i ben geçen ayın, daha doğrusu 2 aylık çıkan bir dergi. Yani ne oluyor? Ekim-Kasım aylarının dergisinden, o Toz Öykü dergisinde gördüm, röportajını gördüğüm bir yazar. Kaybettiğimizde bir yazar aynı zamanda. Hiç okumamış olduğumu fark ettim ve bir kitabıyla başlamak istediğimde, araştırdığımda ilgimi çeken Austerlitz oldu. Dediğim gibi benim de merak ettiğim bir yazar. Bayağı da olumlu yorumlar duydum hakkında. Bir diğeri Ayça'nın aslında videolarında gördükten sonra uzun zamandır almak istediğim bir yazardı. Onun çok sevdiği için. Önerilerinden dolayı ben de merak ediyordum. Devir romanını aldım ve eski kapak geldi. Çok mutlu oldum. Ben çünkü Can Yayınları Ece Temelkuran'ın kitaplarının kapaklarını değiştirdi. Maalesef ben yeni kapakları hiç beğenmedim. Özellikle ne anlatayım ben sana? En çok etkilendiğim kitaplar videosunda anlattığım benim için çok önemli bir kitaptır. Yeni kapağı maalesef ki hiç hoşuma gitmedi, doğruyu söylemek gerekirse. Şimdi benim çok sevdiğim bir yazar var, Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin'in şu anda elimde Akşam Güneşi romanı var. Bayağıdır bekletiyordum başka bir Reşat Nuri kitabım yok diye. Onu ya da Dudaktan Kalbe yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Ben pek kendimi Reşat Nuri Güntekin konusunda yedeksiz bırakmayı İstemiyorum. Bu konuda böyle garip bir takıntım var. Hep böyle hiçbir şey okuyamasam bile dönüp Reşat Nuri okuyabilirmişim gibi geliyor. Beni mutlu ediyor elimde fazladan bir Reşat Nuri kitabı olması. O yüzden yakın zamanda okumak istediğim için bir tane daha aldım. Panait Istrati Akdeniz Cem Yayınevi'nden. Panait Istrati de benim yine uzun zamandır okumadığım için biraz kendimi eksik hissettiğim, nitelikli edebiyat konusunda yeteneklerine ve tercihlerine güvendiğim insanlar. Yani yeteneklerine derken iyi yazarları keşfetmek konusunda bazı insanların yetenekleri vardır. Nasıl ki hani altyapıdan yetenekli futbolcuları çekip çıkarırlar. Pek bilinmeyen yazarları keşfetmek konusunda bazı insanların böyle yetenekleri olduğunu düşünüyorum. Yine bu da o yazarlardan biri. Keşfetmek için merak duyuyorum o yüzden de. Yine bana birkaç kez sizden de önerilerle gelen, benim de zaten çok uzun zamandır eksikliğini hissettiğim bir kitap var. Okumadığım için Robert Musil'in Niteliksiz Adam biri. Sadece ilk fasikülünü aldım. Zaten ağır bir kitap olduğunu düşünülüyor. Üst üste okuyabileceğim pek sanmıyorum. Daha sonrasında ikinci cildi devam edeceğim tabii ki. Zannediyorum ki zaten üçüncü cildi hala daha çıkmamış. Ahmet Cemal çeviriyor. Ne zaman biter bilmiyorum. Oldukça zor bir kitap olduğunu duydum. Eleştirinin anatomisi, edebi metin eleştirisi konusunda kült, başyapıt sayılan bir kitap. Biraz daha teknik çerçevede ele alabileceğimiz tarzda bir kitap olduğunu biliyorum. Ben de birazcık biliyorsunuz okuduğum bölümden dolayı aşinayım bu tarz kitaplara ve bu tarz teknik incelemelere. Beni çok zorlamayacağını düşünüyorum. Ama elbette ki hiç belli olmaz. Bir diğer kitabım Salman Rushdie, büyük yazar Salman Rushdie'nin Floransa Büyücüsü kitabı. Şimdi ben Salman Rushdie'yi hep bugüne kadar biraz mesafe durdum. Sebebi de benim mitolojiler arasında düşündüğünüzde Hint mitolojisini hep böyle bir ilgisiz hissetmem kendimi. Çok böyle Hint mitolojisinin yoğun öğelerinin içerildiği kitaplar bana pek cazip gelmiyor maalesef ki. Ama Salman Rushdie okumamak bence büyük eksiklik. Ben artık bunu okuduğum kitaplar arasına, yazarlar arasına katmalıyım diye düşündüm. Ve Floransa Büyücüsü'yle başlıyorum. Bu senenin Sabit Fikir 50 roman listesinde benim oldukça ilgimi çeken bir kitap var arkadaşlar. Ben uzun zamana yayılmış çok nesilli aile anlatılarını içeren romanları, kitapları çok seviyorum. Hikmet Hükümenoğlu'nun Körburun romanı da yine bu kategoride ele alabileceğimiz türde bir roman. Çok merak ediyorum. Ne zaman okuyabileceğimi bilmiyorum. Okunmadı kitaplarım evet çok fazla oldu.
Bir ara onu da okuyacağım. Yine bu zannediyorum ki geçen senenin Sabit Fikir 50 kitap listesindeydi ve benim merak ettiğim bir kitaptı. Kalabalıkta Yüzler, yazma, yazma endişeleri ve bir kadın yazarın hayat ve yazma endişelerinin ikisinin bir potada eritilerek ele alındığı bir kitap olduğunu biliyorum. Özet olarak benim sevdiğim bir tarzdır. Yazma ve edebiyat üzerine olan kitaplar her zaman zaten beğendiğim kitaplar arasına girer. O yüzden onu da beğeneceğimi düşünerek aldım. Jaguar'ın çok yeni çıkan kitaplarından biri var yakın dönemde. O da Arı Kovanı. Bunu da yine okuduktan sonra elbette ki paylaşacağım. Bu sevgili Aşım'ın da Ayça'nın da ikisinin de okuduktan sonra beğendiği bir kitaptı. Gizemler Monokol'dan. Monokol çok güzel kitaplar basmaya başladı. Ben de ilgiyle takip ediyorum. Okudukça yenilerini de kitaplığıma katıyorum yine. Bir diğer son zamanlarda yaptığı işleri çok beğendiğim Nora Yayınevı'nın Kral Arthur'un Sarayı'nda Connecticut'lu bir Yankee Mark Twain. Mark Twain bizde Huckleberry Finn'in maceraları mıydı? Huckleberry Finn'in maceraları sanıyorum ki. O kitabıyla ve birkaç kitabıyla biliniyor ama aslında çok fazla üretmiş bir yazar ve maalesef bizde bugüne kadar pek fazla kitapları çevrilmemiş ya da çevrildiyse bile çok fazla duyulmamış. Son zamanlarda ağırlık verildi Mark Twain'in kitaplarının basılması işine. Bence muhteşem bir şey. Bunu da yine kitaplığıma keyifle katmış bulunuyorum. Çok zamandır almayı düşünüp de ya falan hani alayım mı almayayım mı dediğim Otostopçunun Galaksi Rehberi. Fantastik'te Terry Pratchett'ın yaptığını bilim kurguda Douglas Adams yapmıştır derler her zaman. Mizahi bir üslubu varmış. Çok merak ediyorum. Hacimli bu kitabı bakalım ben kaç günde, kaç <laughs> haftada, belki kaç ayda okuyacağım, göreceğiz. Bu kitabı da bana hediye olarak göndermişler. Bunu çok önceden, yani çok önceden de bir ay önce mi ne bir alışverişimde yine bu kitap bana hediye olarak gelmişti. Bunu ben birinize daha sonra hediye ederim <laughs> artık. Çünkü ben de iki tane oldular. Eskisinde zaten daha okumadım. Ve Egamba'nın klasik bez çanta ve defteri de alışverişimle beraber yine geldi. Evet, alışverişimi Egamba'dan yaptım. Onu söylemeyi unuttum en başta. Kusura bakmayın. Aldığım kitaplar bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.